Şimdi neye rastladım biliyor musunuz? Aa, dilek ağacı yapmışlar. Bakın. Şöyle uzaktan size göstereyim. Böyle. Dilek ağacında kendimiz dilek diliyoruz ve asıyoruz. Ben de dileyim bari. Bir dilek. Evet, iki bin yirmi altı için. Evet. Şöyle güzel bir dilek bulursam paylaşacağım. <laughs> Bakayım ne dilemişler. Ben de bir dilek dileyeyim bari. Aa, tam tesadüf rastladım. İyi oldu. iki bin yirmi altı dileğimi dileyeceğim. Merak ettim olacak mı? <laughs>